Kılıçdaroğlu Akşener Savaşı'nda kılıçlar çekilmiş durumda.
Kemal Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nu telefonla aradı ve kendisini meclis salonunda birlikte olmak için meclise davet etti. Muhtemelen İmamoğlu'na da herhalde parti grup toplantısında bir konuşma da yaptırır Kılıçdaroğlu.
Ne yapsın adam, baktı belki İYİ Parti grup toplantısına çağırırlar, ön almaya çalışıyor yani.
Ama burada talep kimden geldi ona bakmak lazım.
Ya başka yapacak bir şey yok yani vallahi. İYİ Parti aramadan ben çağırayım demiştir. <laughs> Öyle olmuştur yani.
Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nu davet etmesi, İmamoğlu'nun genel başkanı benim mesajı mı? Kılıçdaroğlu ipleri eline mi alıyor?
Halk TV'de Sayın Akşener sizi aradı mı sorusu üzerine yok aramadı cevabı veren Kılıçdaroğlu'nun rahatsızlığı her halinden belli olurken.
Efendim?
Şöyle, Sayın Davutoğlu aradım ve büyük bir üzüntü duyduğunu ifade ettim. Ben Almanya'dayken ve ben de oraya gidip Ekrem Bey'e üzüntülerimi aktarmak istiyorum diye. Tabii dedim, çok mutlu olurum. Yani sonuçta
Bir şey söyleyeceğim Sayın Davutoğlu ne kadar incelikli davranmış.
evet.
Değil mi? Böyle sizi arayıp.
Evet. Evet.
Mesela Sayın Akşener aradı mı sizi?
Yok, hayır.
Aramadı, o gitti.
Çok açık, bir yerde bir yer sorun varsa, problem varsa siz istediğiniz kadar yama yapmaya çalışın, onu örtemezsiniz. Şimdi Altılı Masa'nın kendi içerisindeki birçok öğesinde problem var. Sayın İmamoğlu ile Sayın Kılıçdaroğlu arasında da problem var. Sayın Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener arasında baya baya ciddi problemler var. Yani bunu perde arkasından duyuyorsunuz, oradan buradan duyuyorsunuz. Duymanıza gerek yok. Açıklamalar ortada. Yani
CHP sözcüsü Faik Öztrak'ın Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı nerelerde yazıldığı belli olmayan siyaset mühendisliği senaryolarıyla hiçbir zaman belirlenmeyecektir açıklaması sahneye konulan mağduriyet tiyatrosunun en çok Kılıçdaroğlu cephesinde rahatsızlık oluşturduğunu ortaya koyuyor.
İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı ihtimalinin yükseldiği yorumları yapıldı. CHP Genel Merkezi de bu görüşe katılır mı?
Şimdi aslında biz söylemekten bıktık, siz sormaktan bıkmadınız. Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı nerelerde yazıldığı belli olmayan siyaset mühendisliği senaryolarıyla hiçbir zaman belirlenmeyecektir. Kural bellidir, usul de bellidir.
Kılıçdaroğlu, Saraçhane konuşmasında 16 milyon İmamoğlu'nun arkasında vurgusu yaptı. Ancak Meral Akşener Kılıçdaroğlu'na cevap olarak 85 milyonluk Türkiye'nin de senin yanında olduğunu buradan görüyoruz dedi.
Diyor ki artık 16 milyon İstanbul'un dışında 85 milyon Türkiye'nin de senin yanında olduğunu burada Saraçhane'den görüyoruz. Evet.
Fakat ilk defa Kemal Kılıçdaroğlu iç işlerime karışma mesajını verdi. Bu toplantının mottosu buydu. Aslına bakarsanız bu organizasyon, Saraçhane organizasyonu bir Akşener organizasyonudur. Yani bunu iyi okuyun, iyi görün. Yani olayların, siyasetin arka planını iyi okuyun. Bu organizasyon bir İmamoğlu organizasyonu değildir. Bu organizasyon bir Meral Akşener organizasyonudur. Altılı Masa organizasyonu değildir. Masayı toplayan da Meral Akşener'dir. Kemal Kılıçdaroğlu'nu dışarıda bırakan da Meral Akşener'dir.
Hangi masayı toplayan? Hangi masayı toplayan?
Saraçhane'de masayı toplayan.
Ha, Saraçhane'de.
Üç maymun oynamaya gerek yok. Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği net.
Ne diyor?
Kardeşim diyor ki işimize karışmayın diyor ya. Biz bir partiyiz ama kusura bakmasın Sayın Kılıçdaroğlu kendi gücünü kullanacak. Bu kadar basit. Yani şimdi yok onu kime söyledi, ona söyledi, buna söyledi.
Şöyle diyor, bir soruya.
Kime söyledi? Meral Akşener'e söyledi. Kime söyledi?
Meral Akşener'e söyledi değil mi?
Kime söyledi ya?
İç işlerimize karışmayın diye Meral Akşener'e söyledi.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Tabii canım, kime söyleyecek ya? Kimse kimseyi kandırmasın.
Aday anlaşmazlığı altılı masayı dağıtır mı? Kılıçdaroğlu Akşener'in İmamoğlu hamlesine karşı nasıl bir hamle yapacak bekleyip göreceğiz. Kulisler olasılıklarla çalkalanırken Akşener'in siyasi geçmişine hakim olanlar nasıl hızlı saf değiştirdiğini ve nasıl kolay adam sattığını bildiği için her türlü ihtimalin mümkün olabileceği konusunda hemfikir.
Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener artık birbirlerine medya üzerinden her gün mesaj vermeye başladılar.
Ya bunu bakın şimdi
Yani Kılıçdaroğlu daha hani ne diyeyim mürekkebi kurumadan denir ya, İmamoğlu'na verilen yargı kararını mürekkebi kurumadan sabah Halk TV'ye çıktı. Dedi ki bu adaylık sürecini etkilemez, görevinin başında kalacaktır. Sayın Akşener onun akşamına çıktı, Ekrem İmamoğlu'nun elini tuttu, tam şu anda ekranda. İşte İmamoğlu'nu destekleyen o atkıyı taktı. Adayının İmamoğlu olduğuna dair her türlü işareti verdi.
zaten söyledi ya.
Şimdi iç işlerimize karışmayın diyor Kılıçdaroğlu.
Şimdi ama bakın Meral Hanım diyor ki zaten Meral Hanım diyor
Daha yeni başladı Kılıçdaroğlu bence.
Yeni başladı.
ki
Kılıçdaroğlu'nun Berlin'den özel jetle dönmesi koltuğuna sahip çıkma kararlılığında olduğunu gösteriyor. Partisindeki ve altılı masadaki kontrolünü kaybetmek istemiyor. Muharrem İnce örneğinde görüldüğü gibi Kemal Bey koltuğunu koruma konusunda çetin ceviz biri, sonuna kadar mücadele eder. Genel başkanlık koltuğuna kim talip olursa onu etkisizleştirip partiden gönderir. Ekrem İmamoğlu ile girdiği Cumhurbaşkanlığı yarışını kolay kolay bırakmaz. İmamoğlu'nu adaylık sürecinin dışına itmek için elinden gelen çabayı gösterecektir. Buradaki soru, bunu başarabilecek mi?
Kemal Bey aday olmazsa bu saatten sonra ne teşkilatlarına laf geçirebilir, ne milletvekillerine laf anlatabilir, ne belediye başkanlarına bir şey diyebilir. O açıdan da tabii Kemal Bey güçlü bir, yani kendi partisine kuvvetli, delege elinde.
İpleri eline mi almaya çalışıyor?
Yarın da işte hani bak yanındayız, ben patronum, bak gel işte.
Ha, patron benim mi diyor Kılıçdaroğlu yarın.
Tabii tabii. Yarın gel patron benim işte bak seni gruba getiriyorum, yanındayız mesajı da veriyor.
Bu Ekrem İmamoğlu'nun mücadelesi değil. Bu Meral Akşener'in mücadelesi. Bravo, bravo. Çünkü Meral Akşener Kemal Bey kaybedecek diye düşünüyor ama amacı Ekrem İmamoğlu'nun kazanması da değil. Meral Akşener CHP'nin Türkiye'nin ikinci büyük siyasi partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına oy verin demek istemiyor miting meydanlarında. Miting meydanlarına çıkıp da arkadaşlar milletvekilliğinde İYİ Parti'ye verin ama Cumhurbaşkanlığında Kemal Bey'e verin demek istemiyor. Bütün bu organizasyon bu cümleyi kurmamak için. Yoksa İmamoğlu'nun kazanması, Mansur Yavaş'ın kazanması değil ki, kaldı ki anketler benim güvendiğim bütün anketlere baktığınız zaman Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan da önde çıkıyor son dönem anketlerinde.
İlginç bir yorum. Evet. Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu, çok sevdiğim için söylemiyorum bunu, olanı söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu arkalarda çıkıyor. Niye Mansur Yavaş ön plana çıkarmıyor Sayın Akşener?
Demin söylemiştim. Evet.
Çünkü Mansur Yavaş etliye sütlüye karışmak istemiyor. Gösteriyorsanız masada söyleyin aday olayım kardeşim diyor Mansur Yavaş. O da istiyor Cumhurbaşkanlığı ama gösterirseniz olayım diyor. <clears throat> Fakat İmamoğlu direte direte olmak istiyor. Dolayısıyla Sayın Akşener'in bugün tek tutunacağı yer Ekrem İmamoğlu kalıyor. Dolayısıyla bir Akşener organizasyonunda Saraçhane'deyiz.
Sayın İYİ Partililer, Sayın Meral Akşener, Kemal Bey istemiyorlar. Bunu da nasıl söylesinler ya? Bir tanesi mezhepten giriyor, bir tanesi kazanacak aday diyor. Bakın bu ekranlarda burada Sayın İmamoğlu veya Sayın Mansur Yavaş aday olursa itiraz etmeyiz. Evet deriz diyor masaya gelirse. Sayın Kılıçdaroğlu sorulduğunda hem Meral Hanım hem de Kürşat Bey temsilcileri, sözcüleri kazanacak aday vurgusu yapıyor. Bu ne demek? Sen seçimi kazanamazsın Sayın İmamoğlu, Sayın Kılıçdaroğlu diyorlar. Bu bu kadar net ki.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.